İlyas Reis, Hakan her ne kadar kemküm ettiyse de belli ki bu iş konuşulmuş, planlanmış. Yani herkesin haberi olan bir işmiş.
Yahu ne demek, ne demek? Bana haber vermemek ne demek Tekin? Hızır Ali'yi de alıp Tufan'ın yanına gitmek ne demek?
Vallahi vurma diye gittik reisim.
Ulan vursaydın o zaman.
Vallahi Tufan yemin etti reis. Ben ihanet etmedim, etmeyeceğim diye. Ben Hızır Ali'ye yine dedim. Hazır gelmişken dedim bunun kafasına sıkalım bir tane ama Hızır Ali babamın haberi olmadan yapamayız dedi.
Babasından izinsiz gidip de Tufan'ın karşısına dikilirse zaten yapamaz. Sen o eve niye geliyorsun, niye? Bana haber vermeye geliyorsun. Sen o eve Adnan'la Mine'yle muhabbet etmeye mi geliyorsun?
Vallahi ne desen haklısın reis. Maaşta karşındayız. Vallahi kimi diyorsan gidelim tek tek indirelim.
İndir. İndir. Beni indir. Çünkü ben o şerefsizlerle dolu masada abimin halt etmesi yüzünden hala oturuyorum ya. Sen beni indir, beni. Halbuki kalksaydım şimdi hepsini tek tek indirmeye gidiyordum.
Reisim, indirelim de bahsettiğin adamlar Tipi abi, Haşmet abi, Behzat Reis.
Ya ne abisi ne reisi, Zafer delirtme adamı. Daha demin ölen Hurşit abinin katillerini masaya oturtmayı onayladılar. Sen neden bahsediyorsun?
Behzat Reis geliyor.
Hala reis diyor ya.
Merhaba İlyas.
Hayırdır birader?
Bir konuşalım istedim.
Konuşalım. Neyi konuşacaksın? İhanetini mi? Bizi satmanı mı?
İlyas. Bak ayıp oluyor, bir dinle ya.
Dinlerdim Behzat. Abim senin abini devirmeye plan yapıyor. Ben de mecbur kalırım. El kaldırırım. Abimi ezemem. Ama sen benim arkadaşımsın, sen benim dostumsun, kankamsın. Seni satmak istemediğim için gelip bunları sana söylüyorum deseydin dinlerdim.
La söylemeye çalıştım. Geldim içeride kıvrandım durdum. Abim bırakmadı ki. Özel konuşalım, ailecek konuşalım dedim. Bunların yanında konuş. Biz aileyiz. Varsa diyeceğin de dedi. Ben nasıl diyeyim abin arkandan iş çeviriyor diye. Sonra bu kadar insanın yüzüne nasıl bakacağım İlyas?
Şimdi rahat rahat bakarsın artık. Bak bak. Bir bak. Ne görüyorsun? İhanet etmemiş daha geçen gün şuradan. Hurşit abiyle Fahri'yi kanlar içinde kucaklamış tertemiz yürekli güzel insanlar görüyorsun. Ne görüyorsun?
Şimdi Behzat Reis. Ya en azından Hakan'ı göndereydin bize. Biz lisanı münasiple İlyas Reis'e anlatırdık. O da gider. Haşmet abiyi ikna ederdi.
Ya bacım ikna edememiş, bacım. Abimin bu hayatta tek değer verdiği şey. O bile ikna edememiş. İlyas nasıl ikna edecek kardeşim?
Bacım derken?
Ee,
Vallahi aynen öyle. Ömür abla resti çekmiş dayıya. Bir daha yüzüne bakmam demiş. Dayı da bakma zaten. Sen artık Çakırbeylisin. Git o evde otur demiş.
Doğru. O artık Çakırbeyli. Sen Façalısın. Herkes yerini bilecek. O yerini bilmeyip abisiyle konuşmaya giden karımla da ayrıca konuşacağım.
ya İlyas bak ben sana buraya geldim ki dostluğumuz bozulmasın, iş güç aramıza girmesin. Ticarettir yani, senin için benim için ne önemi var? Gerekirse vururuz birilerini, mapusa girer kardeş kardeş yatarız.
İyi. Sen git o zaman abinle tipiyi hallet. Ben de gideyim Tufan'la Rafet'i indireyim. Biz de bir yerde buluşuruz, gider sonra teslim oluruz. Artık Feyyaz da kendi başına yönetir masayı.
İlyas burada abimden bahsediyoruz, abimden. Tufan'la Rafet'te ne var? Onları Hakan bile vurur.
Ya ben git abine sık diyebiliyor muyum İlyas? Seni bizlerle masada o oturttu. Benim abimden ne farkı var?
İyi o zaman. Sen git benim abime sık, ben de senin abine sıkayım. Bu mu yani?
Ya reisler, biraz yavaş mı gitsek?
Neyse. Sen hele bir konuş Hızır abiyle. Emrindeyiz yani. Sana kalk git o masadan diyorsa ben de kalkarım. Bu böyle bilinsin.
Kim tarafından bilinsin mesela? Abin tarafından da böyle bilinsin mi?
Bilinsin bilinsin. Kim ne biliyorsa bilsin. Safımız belli, tarafımız belli.
Safız biz saf. Biz her taraftan safız.